Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'de Kraliyet Hayaleti Evrimi çekilişi oynayacağız. Bu benim ilk videom. Abone olursanız çok sevinirim. Yani lütfen abone olun, like atın. Hadi başlayalım. Bu savaşa bastık. Evet. İlk savaşımızı bulduk. Buradan bunu alalım. Goblin alalım. Tamam. Oh, çok güzel. Böyle bol şans diyelim. Rakibin hamlesini bekleyeceğim. Evrimi şövalye ver. Abi ne? O seçmemiş demek ki. Cehennem ejderhası da seçmemiş yani. Cehennem ejderhasını kim seçmez ya? Evet, goblinler bastık. Tamam. Ya niye bırakıyorsun onu? Onu niye bırakıyorsun? Ya geri zekalı ya. Şövalye attık. Tamam. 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 Sırada evrimli bir şövalye yapacağız. O valinin oraya gitmesi gerekmiyordu. İlk şeyini seçmemiş. Gerçekten ya. Evet, güzel bir VS dönüyor şu an. <laughs> Buraya bir goblin kafası bok yedik arkadaşlar. Ama hasar almayı koyalım. Neymiş? Oh yine bak ya. Oo. Paşam da evrimli yapacağım paşam. Dur. Yıkıl yıkıl. Güzel tahmin yaptım. Yani güzeldi yani. Güzel bir tahmindi. Onu alacağım. Ben şuraya bir tane X'e koyuyorum.
Boşa gitti. Evet. Saldım bu arada şu an. Evet, kaybettik. Başlıyoruz arkadaşlar. Roket alıyorum. Kraliyet hayaleti aldım. Ben malım bu arada. Yanlış kartları seç. Ay anasını avradım. Rakibin hamlesini bekliyorum. Pekka. Pekka. Ben de Dev Goblin oynuyorum. Arkasından da yok. Yani çarpma. Korumalar atalım. Arkasına kraliyet hayaleti. Ben buna neresine Godfather diyorum. Godfather'ım benim. Evet. Tam Godfather'lık bir tık var çünkü onda. Neyse. Mega Minyon alamayacağız gibi Pekka'yı. Tüm iksirim bittiği an ben malım çünkü. Şöyle bir tahmin yapmayacağım ya. Ya bir daha tahmin yapmayayım ya. Ona evrimli şövalye mi gitti, barbar mı gitti? Mega Minyon vs minyonlar. Kule gitti. Mezarlık mı? Evet, evrimli Godfather. Ben Godfather diyorum, tamam mı ya? Kimse bana karışamaz. O da evrimli. Ben malım. Artık bunun sırası geldi. Daha ne kadar atmayacağım bilmiyorum yani. Korumalar korumuyor bunu.
Ya oyalama. Oyalıyor ya. Gerizekalı. Senin yapacağın anasını avradın. Bir evrim daha verirsin ya. Ya bu kartlar ne? Berbat kartlar. Bu maçı çok rahat siyah. Prens mi gerçekten? Koş prensim koş. Büyülü okçu attım. Okçu ana. Senin yapacağın okçuluğun. Terörist. Terörist attım. Büyük ihtimalle sarı dolar yiyeceğim. Sarı dolar yemek istemiyorum. Ya Godfather ne yapıyorsun ya? Biraz sağdan onları saldım bu arada. Sağdan saldıracağım biraz. Aa! Kulenin şu kadar canı kaldı ya. Abi şaka gibi ya. Godfather öldür şunları. Godfather ne yapıyorsun Godfather? Godfather Allah belanı versin ya. Hadi büyülü okçu hadi. Büyülü ok. Abi şaka gibi. Duvar yıkıcılar yani terörist attım. Kendi kraliyet hayaleti.
Prens atalım şuradan. Ya abi. Adamın kulesinin canına bak, bir de bizim kulenin canına bak ya. Adam kule çeviriyor ya. Ya. Bu iyi bir maçtı bu arada. Yes, kulesini aldık onu. Kule vermemem gerek. Kule verme, kule verme, verme kuleyi. Pekka attı. İkinci kuleyi de aldık arkadaşlar ama 3 kule 3 kat çekmesin de bize. Katlarımı açacağım. Hadi seç ya artık. Amına koydum, seç. İsme bak, Skibidi. Buz büyücüsünü nasıl seçmedin sen ya? Ama neye karşı seçtiği de var şimdi. Ya şu mor adam bowling diyen adamın ismini unutuyorum ya. Kulemin canı 57. Öpücük atıyor, senin o öpücüğünü alır. Sarı dolar yemek istemiyorum. Çok kötü tahmin yaptım biliyor musun? Bu bowling hiçbir zaman ölmeyecek. Fener. Boktan yedik.
Ölümsüz yapsaydım anasını satayım ya. Dostum. Abi kaybettim. Neyse herhalde açmışızdır ya. 3 taç çekti ama. Allah'ım sonunda. Adama şimdi kim bilir nasıl kartlar gelmiştir. Evet, atıcı attık arkadaşlar. Aa, tombul seçmemiş. Evet. Devam ediyoruz şu an. Korumalar attım. Şüpheli çalı atıyorum bir tane. Kuleyi aldım. Ya sen mal mısın? Affedersin. Ya bir şey demiyorum. Konuşmayı unuttum artık ya. 6 iksiri bekleyeceğim.
Ya nasıl 88 kalabiliyor? Bitti maç. Yapacağınız oyunun anasını avradını ters çevirip 49'da kalabiliyor. Neyse arkadaşlar. Olmadı. Yapabileceğim bir şey yok. Görüşürüz.